Çankaya Arabaları'nın bugünkü bölümünde 1964 model bir Volkswagen Type 3 aracı inceleyeceğiz. Yıllara tanık olmuş bu emektar amcamız 1964 yılında Zeki Tüfekçioğlu tarafından sıfır olarak satın alınmış, ardından bu araç aile içerisinde bugünlere kadar gelmiştir. Arabanın plakası ilk 06 plaka alan araçlar içerisinde olmasının yanı sıra şu anki sahibi Mert Bey aracın orijinalliğinin bozulmaması için elinden geleni yapmakta, tabiri caizse gözü gibi bakmaktadır. Şimdi dilerseniz önce bir motorun sesini dinleyelim, ardından da araç hakkında daha fazla bilgiyi sahibinden öğrenelim.
Bu aslında Type 3 diye geçiyor ismi.
Type 3.
Ama Türkiye'de Variant diye biliniyor. Variant Volkswagen'in station vagonlarına verdiği model ismi. Bu Notchback diye geçen modeli. Bir de Fastback var. O da şöyle balık sırtı gibi iner. Variant Türkiye'de çok fazla olduğu için bu modelin adı halk dilinde Variant olarak kalmış. Aslında bu Type 3 Notchback diye geçiyor. Bunun orijinali adı o. Variant deyince sanayide de öyle bilirler bu arabayı. Notchback, Type 3'e de.
Sanayide biliniyor mu bu araba?
Variant deyince eski Volkswagen ustaları direkt bilir. Aha.
Ha, okey.
Zamanının çok hızlı arabası diyorlardı.
Peki Hitler mi yapmış?
Bunu aslında bu 61'de piyasaya çıkıyor. Dolayısıyla Hitler o döneme yetişemediği için. <laughs>
<laughs> Okey, tamam.
Daha bu birazcık daha Amerika pazarına yönelik aslında.
Temiz bir araba, tamam. Ha,
O dönemlerde kaplumbağa dediğimiz Volkswagen'ler daha düz cam iniyor ama Amerika'daki güvenlik standartlarına uygun olmadığı için bunun ön camı birazcık daha sonraki Volkswagen'lerde de olduğu gibi bombelidir.
bombeli. Ha, okey.
Aha, birazcık daha büyütmüşler işte. Hani Amerikan arabası tipine daha yakın bunun tipi.
Hmm.
Sonrasında da yayılım göstermiş. Genelde Avrupa'da. Türkiye'de çok fazla ben çok görmedim açıkçası. Genelde gördüğüm de station wagon'u işte Variant dediğimiz varyasyonu.
Sizin ailedeydi araba hep, değil mi?
Evet, benim ablamın kayınpederinin arabasıydı bu. <coughs> Zeki Tüfekçioğlu belki işte arabanın
Evet, tanıyorum.
Gerçekten mi?
orada.
Evet, biliyorum.
İsmen Noel Baba, Şirin Baba falan derlerdi böyle.
Zeki Tüfekçioğlu'nun arabası mı?
Evet. <laughs>
Aa!
Gerçekten mi? İnanılmaz.
Burada kısa bir duralım ve arabanın asıl sahibi Zeki Tüfekçioğlu'nun kim olduğuna bakalım. Hazır olun, şaşıracaksınız. Zeki Tüfekçioğlu 1935 yılında Trabzon Yeşilova'da doğmuş. 1961 yılında Milli Savunma Bakanlığı'nın Ar-Ge Dairesi kanalıyla şu anda Ankara Ahlatlıbel'de bulunan Kraken Rasathanesi'nin kurulması amacıyla görevlendirilmiştir. 1962 yılında Amerika'ya gitmiş, burada Yale Üniversitesi'nde gök mekaniği alanında yüksek lisans öğrenimi görmüştür. 1979 yılında profesör unvanını almış, ayrıca Astronomi ve Uzay Bilimleri Bölüm Başkanlığı, Rasathane Müdürlüğü, Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Dekanlığı yapmıştır. Bunun yanında NASA ile ortak çalışmalar yürütmüş, TÜBİTAK Uzay Araştırmaları Ünite Başkanlığı görevinde bulunmuş ve Communications dergisinin editörlüğünü yapmıştır. 1985-1991 yılları arasında Suudi Arabistan'da öğretim üyeliği yapmış, 2000 yılında ise Ankara Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimleri bölümünde emekli olmuştur. Profesör Doktor Zeki Tüfekçioğlu, Ankara Üniversitesi'nin 15 Mart 2016 tarihli kararıyla Ankara Üniversitesi Çınarı unvanını almıştır.
Maalesef 23 Ağustos 2019 tarihinde Ankara'da vefat etmiştir. Kaderin cilvesi olmalı ki bugün incelemesini yaptığımız bu araba bizim de ismini gururla ve özlemle andığımız Zeki Tüfekçioğlu'nunmuş. Saygıyla anarak videoya devam edelim.
Sizin şeye de çıkar bundan. <laughs> Çok acayip.
Onun arabası.
Vay be, çok iyi.
Sonrasında işte Avrupa'ya iki kez gidiyorlar bu arabayla. O zaman çocukları yok diye biliyorum ben, yanlış bilmiyorsam. Eşi ve eşinin kardeşiyle beraber bana anlattıkları hikayelerde gidiyorlar. İşte telefon yok, hiçbir şey yok o zaman, bir haberleşme aracı yok. Mesela yolda bir yerde kalacakları zaman paraları bitmiş. Aysel teyze, Zeki amcanın eşi. İşte kolyesini, yüzüğünü vermiş. Mesela öyle kalmışlar.
Gerçekten mi? Aa, inanılmaz.
Böyle hikayeleri var. Sonra bir kere işte Suudi Arabistan'a o zaman görevliyken gitmişler bu arabayla. Sonrasında dönmüşler. Trabzon'a sayısız kez gidip gelmişler.
Kaç kilometrede?
327 bin kilometrede şu an.
Düşürmüş o zaman kilometre.
<laughs> Aslında 5 basamaklı. 3'ü göremiyoruz. 27 bin diye gösteriyor şu an şey kilometresini.
<laughs> Okey, anladım.
Ama biz arabanın ilk sahibi hani olduğumuz için biliyoruz hani şey 300'e döndüğünü.
Olduğunuz için biliyorsun. Vay be. Çok ilginç.
Normalde şu an <laughs> 27 bin gösteriyor araba.
Onun dışında hep Ankara'daydı değil mi?
Hep Ankara'daydı. Bir kere 92 senesinde Zeki amca motorunu yaptırdığını söylemişti bana.
Hı hı.
Sonrasında ben de bir arabayı bana sağ olsun kendisi verdikten sonra 2012 yılında bir kere ben bir piston gömlekleri değişti. İşte bunun zaten gövdesi sabit, piston gömlekler ayrılabiliyor ya, yenisini alıp takabiliyorsunuz.
Gövdede çatlama falan yok değil mi?
Yok, hiçbir şey yok. Kendi orijinal gövdesi. Arabanın çoğu parçası orijinal.
Gerçekten ölümsüz araba yapıyorlar.
O zaman tabii savaş dönemi, şey dönemi dayanıklılık için yaptıkları için arabaları.
Evet. Evet. İnanılmaz dayanıklı.
Muhtemelen benim torunum da bu arabayı <laughs> görür diye tahmin ediyorum.
Harika.
Ciddi bir şey yaşamazsa, bir kaza yaşamazsa.
Çok iyi. Fazla dolaştırma.
<laughs> Bunun arka süspansiyonları değişik bir yapısı vardır.
<laughs> Ortalıkta.
İçinde bunun böyle uzun bir aks vardır yan tarafında.
Hı.
Onu böyle ayarladıkça bunun arkası yükselir ya da alçalabiliyor. Öyle bir opsiyonu var.
Ha, yüke göre.
Hı hı. Ama biraz meşakkatli bir iş. Böyle hemen hani alayım 2 dakikada yükselteyim alçaltayım değil ama gerekli alet edevatınız varsa bir saat içinde yapıyor. Aslında bu araba şeye yönelik.
Araziye de girebilir yani.
Araziye arkası bunun kısıtlı diferansiyel var. Slip diferansiyel var bunda. Yani bir teker dönerken diğeri boşta dönmüyor. İkisi de aynı anda dönüyor.
Kilitli diferansiyel.
Ha, kilitli diferansiyel ama yarı.
Oha. Bende yok da kilitli diferansiyel.
Çünkü şöyle, bu direkt motordan alıyor ya, arkasında bunun aksı yok. Motordan aldığı için ve lastikleri çok ince olduğu için kışın karda çok güzel gider bu araba.
Aa, çok iyi.
Çok iyi gider.
Mükemmel.
Öyle değişik bir şey vardır yani.
Evet, çok iyi.
<laughs> Yani ben bu arabanın, çoğu arabanın kalıp da bunun çok gittiğini bilirim.
Harika.
Çünkü motor da arkada ya.
Evet, basıyor ve ağırlık yapıyor.
Ağırlık da arkadan biniyor. Hı hı.
Toros da öyleymiş ya.
Karda aynen.
Önden çekiyor, motor önde. O da öyle birçok yerden geçiyor.
Karda çok güzel gider. Sonrasında şöyle bir ilginç soğutmasını şuradan arkada gördüğünüz Camın arasındaki ızgaradan çeker havayı içine.
Hmm.
Yandaki çamurluklardan dolaştırır. Arkasında bir tane bunun şöyle yuvarlak bir davlumbazı var.
Hı hı.
Gövdeyle birleşik motor. O davlumbazdan da içine çeker soğuk havayı. Bunun soğutması öyle. Zaten bu hava soğutma.
Su falan yok.
Su yok. Yağ ve hava soğutmalı biliyorsunuz.
Hmm. Evet, o şey Volkswagen'ler de öyleydi.
Volkswagen'ler. Hı hı.
Hani o sular donduğu için, değil mi?
Aynen. Evet.
Öyle o dönem öyle yapmışlar.
Bu araba her türlü her şartta yani motoru bir kere çalıştığı zaman o bir daha durmuyor.
<laughs> Bir daha durduramaz. Mükemmel ya.
Komik hikayelerimiz var birkaç tane.
Hı.
Birkaç kere arabadan düşen insanlar olmuş.
Arabadan düştü.
<laughs> Sağ kapısı açılınca <laughs> anlattım.
<laughs> Nasıl ya?
Kapıyı iyi kapat dedim çünkü <laughs> bazen açılıyor, düşen insanlar <laughs> oldu bu arabada.
Ha. Nasıl düştüler ya?
Ya kapı tam kapanmamış, yolda giderken açılıyor. Benim işte eniştemin kardeşi bir kere düşmüşlüğü var. Tam o güvenlik caddesinin meclisin oradan dönüş var ya. <laughs> Orada.
Ciddi bir yaralanma olmuş mu peki?
<laughs> Yok. Zaten çok hızlı gitmediği için. <laughs>
Ha evet. <laughs> Çok güzel. Ben seni bir kere kovaladım. Sen bayağı hızlı gidiyorsun bu arada. Yani yavaş gitmiyorsun.
Ya doğru.
Şeyden Hoşdere'nin yukarıya doğru çıkıyordun. Peşinden yetişmeye çalıştım. Yetişemedim yani. Hızlı gidiyor yine.
Arabanın aslında 55 beygir ama 800 kilo. Hani kilosu hafif olduğu için motoruna göre güzel gidiyor yani bir araba.
Ha, hafif olduğu için yardırıyor. Evet, güzel gidiyor yani. Öyle hafif şey değil.
Ama sıkıntısı durmaması. <laughs>
Kampana.
<laughs> Giderken güzel ama dururken şey ince teker.
Evet, bir de ince teker. Evet.
Yani çok güzel ayarlamanız lazım. Ayarlayamazsanız bir anda kilitliyi veriyor.
Hmm.
Ama hafif basarsanız da durmuyor tabii.
Ha.
Bu arabayı bana işte 2008 yılında vermişti Zeki amca. O zaman hurdaya vereceklerdi.
Hadi ya.
İşte ben biraz şey yaptım. O zaman benim arabam yok, bir şeyim yok. Hani en azından ben okula gidip üniversiteye giderim, gelirim falan <laughs> demiştim. O zaman arabanın frenleri de tutmuyor.
Çok iyi.
<laughs> Bende de para yok. <laughs> Vitesle yavaşlayıp el freniyle durdurarak okula gidip geliyordum. Bir dönem böyle 3-5 ay öyle kullandım.
İnanılmaz. Sene kaç?
2008.
Ha. Yani evet, Ankara'da henüz trafik patlamamış galiba.
<laughs> Evet, o zaman <laughs> trafik sakin.
Evet. Şu an hep günlük kullanıyorsun değil mi? Hiç günlük.
Ama aslında günlük bayağı kullanıyorum yani. Aha.
Yani
Yani bir yere aceleniz yoksa hani gitmek için, yetişmek için o zaman çok keyifli, çok güzel.
ki
Ama hani böyle acele edeyim, trafikte şey yapayım falan onlara çok o şeye çok gelemiyor.
evet. Yani kesinlikle ruhu olan bir araba kullanmak çok daha
Yani ben eski motosikletim de var. Eskileri biraz seviyorum. Hani
kronik derdi var mı?
kronik derdi şöyle, yazın biraz suyunu bilmeniz lazım.
Suyunu.
Huyunu şişiyor biraz motoru.
Ha, huyunu.
Eğer çok böyle 40 derecede kullanıyorsanız gitmemeye başlar böyle.
Hmm. Hı hı.
Şişiyor dedikleri o.
Hmm.
O zaman böyle bir kenarında 15-20 dakika bir motoru bir dinlendirmek gerekiyor. Ya da mesela yokuştan aşağı inerken vitesle beraber inip Bu fanı çünkü motor devriyle çalışıyor, içinde soğuk hava çektiği.
Hmm,
Hani boşa alayım ineyim derseniz o zaman soğutmaz.
anladım.
İşte o tarz huylarını bilmeniz lazım. Onun dışında hareketli parçası çok az olduğu için kronik bir şey de yok. İşte zaten karbüratörlü, enjeksiyon sistemi yok. Sadece su soğutma yok.
Su soğutma yok.
Elektrikli motoru, yani elektrik namına o var. Bir de farlarla stopları <laughs> elektrik.
Hararet yok. Bir şey yok.
Hararet yok. Hararet gerçekten yok. Su kaynattığı için normalde bir araba. Bunu da kaynatacak bir şey olmadığı için. <laughs>
<laughs> Evet. Ya işte o şişiyor dediğin hararet galiba.
Yani aynen, yani yağsız kalana kadar çalışıyor.
Çok iyi ya. Harika. Max kaç hızı görmüş peki onu sorarlar.
Son hızını ben görüyorum bunun. Yani 140 ama tabii ki o GPS ile gerçek şeyini ölçmek lazım.
Kaç? Ha.
Yani o kadrandaki 140'ın muhtemelen 100 falandır bunun. 100-120'dir.
Okey. Onlar çalışıyor değil mi kadran? Her şey çalışıyor.
Kadran çalışıyor, saati çalışıyor. Orijinal saati, kendi işte 60 yıllık saati.
Mükemmel. Harika.
Radyosu çalışıyor ama radyosunda FM bandı yoktu.
Hmm.
Ben küçük bir kart taktırdım. Çok çekmese de biraz hani maksat nostalji şey olsun. Cızırdasa da bir arkadan bir ses geliyor böyle radyosunda. Hoparlörü şu önde gördüğünüz bir delikli deşinde gövdesinde kısmı var ya, hoparlörü onun altında bir tane hoparlörü var.
Eskiden FM yok. Ha.
Tek bir hoparlör.
Çalışıyor yani değil mi?
Aha, çalışıyor.
Orijinal mi?
Hoparlör yırtıktı, ben bir tane oraya uygun bir hoparlör taktım artık.
Ha, yenisini aldım. Peki arabanın hani abi tamamen orijinaldir dediğin parçası çok değil mi? Yani
Kaportası orijinal. Tamponu, arka tamponu Kanada'dan geldi. Çünkü kendi tampon çürümüştü.
hı hı.
Ön tamponu orijinal.
Hı hı.
Jant kapakları orijinal. Bunun jant kapaklarını bulmak çok zor ve çok pahalı garip bir şekilde. Çünkü bunun jant kapakları ters logolu Volkswagen. Yani kaplumbağa gibi değil.
Ters. Ha.
V'si dışarıya doğru, dışı iç, geriye kabarık.
Ha.
Ama sadece bunu o yıl üretmiş Volkswagen.
Anladım. Ha.
Ya böyle orijinal hastası bir insansanız o batıyor. Mesela bana batıyor. Ben o jant kapaklarını tamamlayana kadar <laughs> çok uğraştım.
Çok iyi.
En son bir tanesini buldum. Gümrükte takıldı jant kapağı. Gümrük mü PTT'den şey geldi. Gümrüğe gelmeniz gerekiyor. Gittim. Bu adam dedi ki gümrük memuru, bu araba parçası, hani ya bunu müşavirle sokacaksın ya da sokamazsın demişti. Adama gerçekten hayatımda yalvardım. <laughs> Tek kişi olabilir. Abi dedim, böyle bir fotoğrafını açtım arabanın. Hani tek o parçası kaldı. Gözünü seveyim yani şunu almam lazım. Tam da mesaisi bitiyordu sağ olsun. İnsafa geldi birazcık da. Şu dilekçeyi doldur hemen dedi. Şöyle gözükmeden dedi.
Ya bir teneke parçası ya.
İşte onu doldurduk, soktum.
İnsan.
Yoksa jantları eksik kalıyordu.
En kötü bastırırsın abi şeyde Ostim'de. <laughs> Bir şekilde İvedik'te bir yerde <laughs> bastır.
Yani mesela normal Volkswagen jant kapağı bulunuyor ama bununki ters logolu olduğu için şimdi ne kadar bulunur bulunmaz.
Hmm. Yani belki 3D basılabilir artık.
Ha yani metal basıyorlar mı artık?
Metal basmıyorlar ama metal görünümüne hani sokabilirsin.
O bana batar.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Hani biliyorum ya onu.
Çok iyiymiş ya.
Zaten araba çok güzel bir kondisyonda yok, görüyorsunuz hani full böyle müze kondisyonu gibi değil.
Değil. Kullan günlük.
Ama günlük zaten müze kondisyonu olsa insan şeye çıkarmaya kıyamaz.
Evet, günlük kullanım için. Aynen öyle.
O yüzden ben de çok fazla boyası çok mükemmel olsun, çok işte her şeyi dört dörtlük olsun da istemedim.
Değilim.
Zaten o kadar param da yoktu toplarken.
Hı hı.
Ama günlük kullanmak çok hoşuma gidiyor. Çok keyifli. Bir de yani bu arabayı hani paranız olsa da bulup da alabileceğiniz bir araba değil.
Evet. Değil.
Hani
Gerçekten değil yani. Bayağı ciddi para. Satsan ne ediyor? Piyasası ne?
piyasası çok etmiyor Türkiye'de bunun.
<laughs>
Burada ilanda iki tane var. Onlar da yıllardır duruyor zaten. <laughs> Kimse almıyor. <laughs> 1 milyon işte 800 yazmışlar ama gerçekten bir alıcısı çıksa ne kadar verir? Açıkçası hiçbir fikrim yok.
Hmm, anladım. Parçası yok araba.
Yani bunu 800'e satıp ne alınır?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey alınmaz. O yüzden hani
Asla. <laughs> Hiç asla satılmaz yani.
işte kazası belası olmadığı sürece böyle günlük. Oğlum da çok seviyor. Böyle sarılır eder.
Çok tatlı.
Eski araba, eski araba falan diye.
Evet. Çok güzel gerçekten. Oyuncağını nereden buldun peki? O da AliExpress falan.
Onu tamamen Migros'tan tesadüfen.
<laughs> Gerçekten mi?
<laughs> Hiç öyle aramadım.
Aa, çok iyi.
Bir gün böyle yürürken şöyle gözüme ya Allah Allah falan diye şöyle bir baktım ya gerçekten duruyordu orada, öyle aldım yani hiç.
İnanılmaz.
Yani rengine kadar şey denk geldi.
Çok iyi ya. Evet, rengine denk gelmesi inanılmaz ya.
Evet. Hmm. <laughs> Evet. Öyle arka camları da kelebek. Arka camları açılmıyor bunun ama şöyle yanlara doğru açılır.
Aha, evet.
Dışarıya doğru açılır. Yazın şey kliması yok ama o küçük kelebek camlar inanılmaz bir serinlik veriyor.
Gerçekten mi?
Çünkü içeriye doğru şöyle döndüğü için arkadan da onlardan da dışarıya verdiği için böyle çok şey hani trafikte durmadığın sürece, sabit olmadığın sürece güzel bir idare ediyor diyeyim yani beni.
Çekiyor. Evet. Çekiyor havayı. Doğru. Evet. Evet.
Videonun sonuna geldik. Mert Bey'e video teklifimizi kabul ettiği için teşekkür ederiz. Araç hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı isteriz. Eğer bu tarz daha fazla Çankaya içeriği istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.